Herkese merhaba. Merkez Bankası'nın faiz kararı, geniş dönem para politikası beklentileri ve elbette enflasyon patikası ile alakalı biraz e, konuşmak gerektiğini düşünüyorum. Merkez Bankası'nın toplantısı bildiğiniz gibi yarın ve genel beklenti bir faiz arttırımı olmaması yönünde. E, tabii son dönemde Merkez Bankası'nın sıkı para politikasına bağlılık taahhüdü, fiyat istikrarı vurgusunun ön plana çıkması ve ekonomi yönetiminin değişimiyle başlayan süreçteki perspektif değişikliği bu noktada aslında son dönemdeki politikaların ana hatlarını ortaya koymakta. Ortodoks tarzda para politikaları uygulanmaya başladı. Belli ölçüde sıkılaştırma yapıldı. Direkt bir şekilde e, enstrümanların kullanılma noktasında tek bir fonlama aracı tesis edildi ve bu politika faizi dediğimiz fonlama aracının, ana fonlama aracının etrafında dönüyor her şey. Bu tabii ki eskiye dair olarak karışık konsepti ortadan kaldırdığı gibi e, para politikasına dair sıkılaşma adımlarının örtülü bir şekilde değil, direkt sonuç verecek bir şekilde atılmasını da beraberinde getirdi. Ve bu noktada biz e, yüksek enflasyon e, nedeniyle şu aşamada politika faizini yüzde on yedi seviyesine kadar getirmiş bir durumdayız. Şimdi Merkez Bankası enflasyonla mücadele için direkt bir parasal sıkılaşma yaptı şu aşamaya kadar ve bu politikasını uzun sürede devam ettireceğini belirtti. Uzun süre devam ettirmesinin nedeni tabii ki e, sağlanması gereken dezenflasyon süreci ki bu dezenflasyon sürecinin tabii ki anlık gelişmeler çerçevesinde değil, e, orta vadede konan hedefler doğrultusunda sağlanması. Yani enflasyon ilerleyen dönemde faizleri düşürmeye imkan verecek şekilde gerileyebilir ama her zaman da belli miktarda sıkılık olması gerekiyor ki para politikası bacağında dezenflasyona destek verilen bir doğrultuda, bir pozisyonda olunsun. Bundan aslında şunu çıkartmak lazım. Faizler her zaman enflasyonun belli bir miktar üstünde olmayı sürdürecek. Yani asıl, yani bu noktada asıl makul reel faiz durumu da aslında bu. Şu aşamada biz neden faizi yüzde on yedi noktasına kadar getirdik? Çünkü yüzde on beş civarlarında bir enflasyonumuz var. Belki bu yüzde on beş üzerine doğru önümüzdeki birkaç ayda gidecek olan enflasyon bizim e, faiz tarafında e, yeni bir e, takviye yapmamıza da belki sıkılaşmayı bir kademe ileriye götürmemize de neden olacak. Zaten biz e, bu toplantıdan faiz arttırımı e, bekleyen birkaç kurumdan bir tanesiyiz. Ve ana dayanak noktamız da tabii ki enflasyona karşı olan yukarı doğru sapma olayına karşı Merkez Bankası'nın bir proaktif hamle yapması. Yani önümüzdeki aylarda enflasyona da görülecek yükselişe karşılık Merkez Bankası'nın para politikası tarafındaki adımını önceden atması şeklinde. Çünkü enflasyon biraz yüzde on altıları e, bulacak gibi görünüyor e, tepe noktası itibariyle. E, şu aşamada tabii ki e, kurda düşüşün e, devamı, tersine dolarizasyonun hızlandırılması e, isteği, bunlar elbette hep e, tabii ki Merkez Bankası'nın e, hedefe giden e, yolda e, aslında e, izleyeceği rotanın içerisinde yer alan unsurlar e, bakıldığı zaman. Yani kurdaki düşüşün tabii ki enflasyon baskısını hafifletmesi anlamında çok büyük bir önemi var. Kurdaki düşüş açısından hem e, sıcak para girişinin sürekli hale gelmesinin büyük bir önemi var. Hem de aynı zamanda e, yerlinin e, dolarizasyonu tersine çevirmesinin çok büyük bir önemi var. Tabii ki tersine dolarizasyon sağlanması da bir süreç. Yani orada da e, sıkı para politikası gibi e, enflasyonun gerileme sürecinin başlaması e, gibi ve tabii bu noktada yerlinin şu aşamada dövizdeki potansiyelin sınırlı olduğunu ve T L'nin değerleneceğine dair olan inancının tesis edilmesiyle alakalı bir durumun oluşturulması gerekir. Yani tersine dolarizasyon da tamamen bununla dönemsel hareketlerden çıkıp bir trend şekline e, dönecektir. Tabii şu aşamada yani tabii enflasyondaki hedeflere ulaşılması sadece para politikası ile alakalı bir e, durum değil. Özellikle kronik kırılganlıkların halledilmesi aşamasında çok yoğun bir şekilde devlet politikalarına ihtiyaç olunduğu görülüyor. Malum belli alanlarda ithal girdi e, çok önemli bir e, sıkıntı ve tabii bu döviz fiyatlarına bağlılığı arttıran bir e, durum. Sanayide durum bu şekilde, tarımsal üretimde durum bu şekilde. Özellikle bu tabii ki üretim ve verimlilik noktasından, yani arzdan bağımsız bir şekilde fiyatlarda yukarı doğru baskı oluşmasına neden olabiliyor. Yani bizim olayımız biraz verimlilikten, arzdan da çıkmış durumda ve yapısal anlamda bazı değişikliklere ihtiyaç olduğunun, belli oranda yerlileşmeye ihtiyaç olduğunun, belli oranda ithal ikamesine ihtiyaç olduğunun çok açık bir şekilde ortada olduğu görülmekte. Tabii bu noktada reform ajandasının sunacağı şeyler oldukça önemli bu enflasyonla mücadele konusu açısından. Tabii bütçe, mali disiplin konusu, bütçe harcamalarının durumu ki burada da aslında yani kronik olarak bütçe açığına neden olan bazı etmenler söz konusu. Yani pandemi ile beraber oluşan ekonomiyi destekleme, ekonomiye yardımlarda bulunma gerekliliğinin yanında bunlar hani bütçede gedik açan e, kronik etmenler de var. Yani dolayısıyla kapsamlı bir mali e, politika reformunun da bu e, durumun, bu paketin içerisinde olması gerekiyor düşüncesi içerisindeyim. Bize tabii ki yüksek faiz politikasını uygulamak e, bu noktada e, geniş dönemde mali politika reformları için bir anlamda bir e, ortam hazırlayacak, bir zaman kazandıracak bir etki yaratacaktır. Çünkü malum yüksek faizde öyle çok uzun dönemler uygulanması istenen bir e, politika değildir. E, ekonomik büyümeye, ekonomik faaliyete yaptığı yan etkilerden e, dolayı. Yani bizim burada e, sözün özü bir faiz arttırma beklentisini dışlamıyoruz. yüz baz puanlık bir faiz artışı olabileceğini e, düşünüyoruz. Enflasyondaki artış eğilimi bunun ana nedeni. Tersine dolarizasyonun hızlandırılması isteği bunun yan nedenlerinden bir tanesi olarak öne çıkıyor. Tabii burada Merkez Bankası'nın belli bir dönemde e, kuru arttırmayacak bir şekilde rezerv tesisi anlamında döviz alımına da geçeceğini düşünecek olursak kurdaki düşüşü de hızlandırmak isteyebileceği ana nedenlerden bir tanesi. Ekonomik aktivite tabii finansal koşullar daha sıkı olmasıyla beraber hani biraz baskılanması durumu söz konusu olabilirdi. Tabii kredi talebinde biraz dengelenme vesaire, Covid kaynaklı kapatmaların etkisiyle bazı e, aşağı doğru baskılar olsa da dördüncü çeyreğin ve birinci çeyreğin e, ekonomik faaliyet anlamında özellikle imalat sanayi sektöründeki güçlü faaliyet itibariyle de beklenenden iyi bir noktada olduğunu görüyoruz. Yani yüzde on yedi enflasyon aslında yüzde on yedi politika faizi aslında öyle ekonomide topyekün bir kilitlenme yaratmış da değil tabii ki. Ee, ama elbette yine bu noktada kredi talebinin, buna bağlı olarak ithalat e, talebinin cari açığın azaltılması konusunda çok önemli bir etkisi olacaktır. Tabii şu e, politika uygulamaları ve yönlendirmesi çerçevesinde Merkez Bankası bence işin sıkılaşma tarafında daha proaktif, işin gevşeme tarafında daha ihtiyatlı bir görüntü sergileyecektir. Yılın ikinci yarısında enflasyonun gerileme süreci, sürecine girmesi bekleniyor. Ve tabii bu gerileme süreci içerisinde Merkez Bankası'nda daha düşük faizler uygulamak için bir fırsatı olacaktır. Ama bu gevşeme bence kesinlikle piyasanın önünden giden bir noktada olmayacak.
e, dezenflasyonun açtığı alan kadar, belki bunun biraz daha gerisinden gelen bir noktada çok ihtiyatlı bir şekilde gerçekleştirecektir. Yani faizler iki bin yirmi birin önemli bir bölümünde ya şimdiki seviyesinde olacak ya da şimdiki seviyeden bir kademe daha yukarıda olacak ve bir gevşeme döngüsü çok erken bir dönem içerisinde başlatılmayacak. Bu sene içerisinde bir gevşeme döngüsüne girilse bile bu sadece enflasyonun açtığı alan kadar olacaktır ve e, faizin her zaman enflasyonun belli bir miktar üzerinde kalacağı şekilde para politikasının belli sıkılığı korunacaktır düşüncesindeyim. E, bu noktada beklentilerimizi de bu şekilde e, özetlemiş olduk. Tabii faiz aksiyonları kadar Merkez Bankası'nın mevcut şahin politika duruşuna ilişkin olarak da sıkılaşma yönündeki adımlara referans veren bir noktada olmaya devam etmesi, bununla alakalı taahhütleri devam ettirmesi konusu oldukça önemli. Ve bu noktada tabii ki e, politika açıklamasının içerisindeki ayrıntılar, ibareler ve yine bunun yarattığı o e, denge, nüans ayarları bizim e, takibimizde olacak, değerlendireceğimiz faktörlerin içinde olmayı sürdürecektir.